Yıllardır bütün sporlarda, bütün spor branşlarında işin her zaman teknik, taktik ve fiziksel kısmına ağırlık verildi. Ama ben direkt örneklerle de açıklamaya başlayayım. Geçen gün milli güreşçimiz Cenk İldem'in bir konuşmasına denk gelmiştim. Şunu diyordu, yani ne kadar hazırlık yaparsanız yapın, mental anlamda hazır olmadığınızda istediğiniz başarıyı sağlayamıyorsunuz. Gerçekten de böyle. Yani gördüğümüz örneklerde de böyle, literatürde yapılan çalışmalarda da böyle. Sporcu her anlamda işte güç kuvvet antrenmanı yapıyor, tekniğini, taktiğini öğreniyor. Ama çok önemli bir maça çıkacak ve bazen kaygısını kontrol edemiyor. Bazen çok fazla stres oluyor, bazen dış faktörler çok etkili oluyor. Bir şekilde onları kontrol altında tutması gerekiyor. O yüzden yani psikolojik faktörlerin farkında olması, farkındalığının sağlanması çok önemli. Bilinçli bir sporcunun her zaman bir şekilde bunları tolere edip maksimum performansını göstermesi mümkün. Bazen takımını ligde tutması gerekiyor. Bazen şampiyonluğa oynaması gerekiyor. Bazen bir üst lige çıkmaları gerekiyor ve bunların hepsinde aslında başarmalıyım, yapmalıyım ama nasıl bunu bazen yani şöyle anlatayım daha güzel olacak. Performansımı iyi yapmalıyım ama hata da yapmamalıyım. Antrenörüm benden başarı bekliyor. Bir yandan göz önünde olmasının etkisiyle, popülaritesinin etkisiyle birilerinin izleyecek olması var. Bir yandan taraftar grubunun, bir de şu aralar zaten sosyal medyada çok etkili oluyor. Hani bir anda sosyal medyada gündem olabiliyor ya da linç kültürü de geldi. Fark etmişsinizdir, bazı sporcular hani yaptıkları bir hatadan dolayı iyi oynamadıkları için lince kadar gelebiliyor konu. Bunların hepsi aslında onu strese sokan bazı şeyler. Ama ben işin biraz da o psikoloji kısmına biraz daha değinerek şunu anlatmak istiyorum. Bizim şu andaki var olan bütün deneyimlerimiz, düşüncelerimiz aslında ta hani gelişirken, çocukluktan itibaren yaşadığımız deneyimlerden kaynaklı. Buradaki ilk faktör aile aslında.
Yani ergen sporcularda, çocuk ergenlerde bu daha etkili olmakla birlikte biraz daha genç yetişkine kaydıklarında aile faktörü daha geri plana gidiyor. Ama her zaman bizimle devam ediyor. Bunu size kişilikle anlatabilirim. Üzerinde de çalıştığım bir konu, işte mükemmelliyetçi sporcu. Her zaman en iyisini yapmalıyım, hata yapmamalıyım. Ama hatalar her zaman var. Her zaman hatalar yapabilir. Her zaman en iyi yerde olmayabilir. Bunu tabii ki kontrol edebilir. Ama bu düşünceyle, yani özellikle mükemmelliyetçilerde ya hep ya hiç gibi bir düşünce tarzını görüyoruz. Yani başaramayacağı bir müsabakadan önce kaygısı artıyor, kaçınma davranışlarını gerçekleştiriyor ya da daha agresif olabiliyor. Aynı zamanda işte ta küçüklükten gelen başarırsam daha çok sevilirim algısıyla. Kendini kabul ettirme isteği bir yandan da bu. Tüm bu algıların birleşiminde sporcuda tabii ki kaygı oluyor. Mükemmelliyetçi ve başarıya alışkın bir takımda bazen kötü senaryolar da gerçekleşebiliyor. Sporcuların buna alışkın olmadıklarını görebiliyoruz. Bu gözlemden bir tanesiydi mesela. Diğer türlü nasıl anlaşılabileceği konusunda işte görüşmelerimiz var ve test kısmı var. Ama test kısmına soru işareti bırakmak istiyorum. Çünkü şöyle bir algı da var. Yani işte psikolog gelecek ve bize test yapacak. Hani bu sadece böyle bir şey değil. Tabii ki hani testler yapılabilir ama sporcuların algısı sadece test mi, bizde bir sıkıntı mı var şeklinde oluyor. Biz bunu tamamen ihtiyaç doğrultusunda yapıyoruz. Yani her gelen sporcuya gidip depresyon ya da kaygı envanterini veremezsiniz. Sporcunun neye ihtiyacı var? Önce görüşmelerle bunu anlamanız gerekiyor. Görüşmelerde de açıkçası iç dünyasını, kendine neler söylediğini, yani çok kötü giderken kendini kaldırmak için neler yaptığını ya da işte takım içinde ilişkilerinin nasıl olduğunu. Burada o takım içi ilişkiler de çok önemli. Mesela şeylerde görürsünüz, yine voleyboldan örnek vereyim. Hata yapsa da takım tekrar ortaya gelip birbirlerini desteklerler. Çünkü sen hata yapsan da o takımın üyesisin. Ve seni her anlamda kabul edilmesi gereken. Yani hepimiz öyle istemez miyiz zaten günlük hayatta da? Bizim zihinsel antrenman dediğimiz şeyler var. Zihinsel antrenmanın alt kısmında da şöyle şeyler uyguluyoruz. Sporcuya önce hedef belirletmemiz gerekiyor. Yine bizler için de, sosyal hayatta da böyledir. Bir hedefiniz varsa eğer, şeyler daha netse ona göre yol alırsınız, ona göre planınızı yaparsınız. Ve bu hedeflerin yine sayı üzerinden örnek vereceğim çünkü daha akılda kalıcı oluyor. Bir sporcunun gösterebileceği maksimum performans eğer 10 üzerinden 5 ise, yani her sporcu 10 üzerinden 10 değildir ve En iyi yapabileceği hali 10 üzerinden 5 ise siz ona 10 üzerinden 9'luk bir hedef koyamazsınız. Onun her zaman istikrarlı şekilde 10 üzerinden 5'i göstermesini sağlamaya yönelik hedef koyarsınız ki 10 üzerinden 3'e ya da 2'ye düşmemesi için. Hedef belirlemede de genelde işte süreyi çok iyi ayarlamak gerekiyor. Kısa vadede ve orta vadede hedefleri neler? Ve bunun için nelere ihtiyacı var? Yani yanımda kim olacak bana destek olmak için? Antrenörüm, sevdiğim insanlar, ailem. Peki benim şartlarım nasıl? Ve ben nasıl bir yol alacağım bu şartlara göre? Hedef belirlemede genelde ilk etapta, yani zihinsel antrenmanlarda böyle başlanıyor. Onun dışında imgeleme yaptırıyoruz. Bu olmazsa olmazlardan aslında. Çünkü şöyle düşünün, imgeleme dediğim şey tamamen hayal etme becerisi. Çoğumuz da istediğimiz şeyleri hayal ederiz aslında. Günlük hayatta da öyle. Olsa nasıl olur, işte iyi olur mu, nasıl hissederim şeklinde. İmgelemede de şunu yapıyoruz. Bir sporcuyu düşünelim. Çok önemli bir turnuvaya çıkacak. Çok genç bir sporcu ve ilk defa çıkacak. Şöyle, aslında biz onu o ilk defa çıkacak turnuvaya zihninde defalarca çıkmış gibi hazırlıyoruz. Bunu turnuva günü yataktan kalktığı ilk andan, işte kahvaltısını edip turnuva yerine gideceği yere kadar hepsini hayal etmesini sağlayarak o güne hazırlıyoruz aslında. Bunu bir teknik ve taktikte de, kaygılandığı başka bir durumda da yaparak imgelemeyi sağlamış oluyoruz aslında. Bir yandan da şu var tabii, ben sporcularda bilişsel davranışçı terapi uyguluyorum mesela ve orada şunu gözlemleyebiliyorsun. İşte bilişsel davranışçı terapide duygular düşüncelerimizi, düşünceler de davranışlarımızı oluşturuyor. Sporcunun kendine ait bazen yanlış yargıları olabiliyor. Ben başarısızım. Neye göre başarısızım? Şimdi şartları doğru olarak ele almak gerekiyor. Şöyle düşünün. Kaybediyor. Evet, her zaman kazanamayız. Yani sporun içinde kaybetmek de var. Ama şartlar nasıldı? Rakibim nasıldı? Sen nasıl hazırlandın? Ya bazen şöyle, bunu yakın zamanda böyle bir şey görmüştüm. Sporcu yani Türkiye şampiyonalarına gidecek diyelim ve onun rakibi aslında bir hafta, 10 gün önceden hazır, her şeyi hazır. Ama onun her şeyi son anda belli oluyor. Gidip gidemeyeceği birçok şey. Şimdi o sporcu sadece maça odaklanmaktan ziyade gidebilecek miyim, iznim çıkacak mı, nasıl gideceğim diye şartların da etkisi altında. Sonra kaybediyor mesela. Kaybettin ama bu senin başarısız olduğun anlamına gelmiyor. Ya da rakibin şartlarına bakıyorsun. Aslında sen kendi şartlarına göre çok başarılısın. Patronunuzu kontrol edemezsiniz. Rakibiniz de öyle. Sizin kontrol edeceğiniz şeyler aslında tamamen sizinle alakalı olan şeyler. Hakemi de kontrol edemezsiniz, taraftarın söylediklerini de, Baktığınızda geçmişte işte taraftara kızıp Volkan Demirel'in bir maçı vardı, milli maç. Taraftara kızıp içeri girdi soyunma odasına. Baktığında takımını yarı yolda bırakmış oluyor. Şey diyor içinden, işte ben milli formayı giyiyorum ve ülkemi temsil ediyorum. Bana nasıl hakaret edebiliyorlar? İşte anneme, kardeşime şöyle. Evet, çok kötü baktığınızda çok olumsuz bir durum. Ama orada göstermesi gereken bir performans var ve takıma karşı bir sorumluluğu var. Bir şekilde yani sporcunun kendini bunu kontrol edemezdi taraftarı. Ama kendini orada kontrol edebilirdi mesela. Nadal'ı biliyorsunuzdur, teniste çok ünlü biri ve çok konuşuldu aslında işte. Sürekli her performansından önce iç çamaşırını düzeltmesi mesela. Herkes işte nasıl oluyor ya şöyle böyle diyor. Aslında onun performans öncesi rutini. Performans öncesi rutinler aslında çok bildiğimiz şeyler. Sizin elinizde olan şeyler ve sizi rahatlatan şeyler. Sporcular bildiği, tanıdığı şeyi yaptıklarında aslında çok daha rahat hissediyorlar kendilerini. Onları daha çok kontrol edebildikleri şeylere yönlendirmek bu açıdan çok daha verimli, işte performanslarına katkılı oluyor. Rekabetin içinde bir akışa giriyorsunuz. Bazen sporculardan şunu duyarsınız. Şampiyonların konuşmalarında da geçer. Ya ben başardım ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım diyorlar. Sürekli bir akıştalar ve o akışın içinde bir farkındalık olması gerekiyor. Bazen işler kötü giderken de böyle olması gerekiyor kendilerini toparlamaları için. Mindfulness egzersizleri bu açıdan hem kendinizi tanımanız, kendi bedeninize yoğunlaşmanız, daha sonra ana odaklanmanız. Çünkü şöyle düşünün, biz şu anda canlı yayındayız ve işte aklınızdan şu geçiyor. İşte canlı yayından sonra akşama şunu yapacağım, yayından sonra şunu yapacağım, şöyle sorumluluklarım var. Bir yandan bunlar geçiyor. Ama şu anda buradasınız. Ve burada bir şeyin içerisindesiniz. Aslında burada kalmanız gerektiğini, işler kötü giderken tamam kötü gidiyor ama ben şu anda maçın içindeyim ve bir şeyleri değiştirebilirim mi? Fark etmeniz tamamen bilinçli farkındalıkla alakalı bir konu bu. Yine bununla ilgili egzersizler de var mesela. Yani işte en basitinden bir mum yakıp muma odaklanmanız. Çünkü aklınızdan sürekli, yani biz sürekli düşünen canlılarız ve aynı anda aklımızdan birçok şey geçiyor. İşte şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım ama o anda sadece ona odaklanmak, bunların hepsini bir yana bırakıp odaklanmak aslında bizim daha sonra dikkatimizi ve odağımızı arttıracak şeylerden biri.